Benim bir önerim var. Ee, hani şu tedbiri alın, bu tedbiri alın. İnsanlar bazen bu tedbirlere uyuyor, bazıları hiç e, bodoslama, ne maske kullanıyor, ne sosyal mesafeye dikkat ediyor. Bize bir şey olmaz kültürü, ee, yok işte bizim soğan var, sarımsak var falan filan. Bu zihniyetin önüne geçebilmek için ailesinden izin alıp bunu yapmazlar ama ben olsam bunu gündeme getiririm. Bir e, ağır hastanın, korona hastasının nasıl can verdiğini, kimliğini gizleyerek, ailesinden izin alarak televizyonlarda bir yayınlarlarsa bütün bu önerilerden çok daha faydalı olur gibime geliyor. Yani bir laf vardır ya, hani bir e, örnek bir, bir nasihattan daha şeydir diye, güçlüdür diye. Dün inanın bana şu oldu. Cep telefonuma S M S'le Türkiye Cumhuriyeti Devleti on lira bağış istedi benden. Duruyor mesaj. Yarım saat sonra haberlerde Türkiye'nin bilmem kaç ülkeye tıbbi yardım yaptığının haberini izledim. Şimdi ben niye göndereyim? İngiltere'ye, İtalya'ya, oraya buraya hem on lira bağış istiyorlar benden, biz bize yeteriz diye. Hem de gidiyorlar alakasız ülkelere onu gönderiyorlar, bunu gönderiyorlar. E, demin dediğim gibi ilk sorunuza dönüyorum. Vatandaşın devletine güvenmesi lazım. Bir Avrupa ülkesinde olduğu gibi. Vergilerimiz nereye gitti dedik depremden sonra, size hesap vermek zorunda değilim, vaktim yok dediler. O zaman vatandaşın güvenini sağlayamazsınız. Bunu bir Almanya'da bir siyasetçi, Fransa'da, İngiltere'de, Avrupa Birliği'nde gelişmiş bir demokraside vatandaşına böyle cevap vermez. Böyle cevap verirseniz işte üç ay sonra S M S'le on lira toplarsınız bağış gönderin diyerekten. Ve vatandaşınıza da hiçbir hizmeti doğru dürüst veremezsiniz. Onun için bu tutarsızlıkları ortadan kaldırıp Türkiye'yi yönetenlerin kendi partilileri de dahil vatandaşın güvenini sağlamaları lazım.